Arkadaşlar merhaba. 58 günde TYT Matematik kampımızın bugün 29. gününe geldik. Sevgili arkadaşlar 29. gün, yani tam olarak yarıladık. Bugün yaş problemlerini göreceğiz. Yaş problemleri TYT'nin garanti sorularından bir tanesidir arkadaşlar. Genel itibariyle yaş problemleri kolaydır. Yapılabilir sorulardan oluşur. Bazen güzel örnekler de getiriyorlar. Ona bir şey demiyorum ama genel hatlarıyla arkadaşlar problemlerin garanti sorularından bir tanesi yaş problemleridir ve yapılabilirdir. Şimdi öncelikle şu problemlerle alakalı bir konu anlatımı yapalım. Neler bilmemiz lazım onları bir halledelim. Sonra soru çözümüne geçelim. Şimdi arkadaşlar yaş problemlerinde birincisi bir x yaşındaki birinin t yıl sonraki yaşı x artı t'dir. Mesela 5 yaşındaki bir kişinin 2 yıl sonraki yaşı 5 artı 2 yani 7'dir. T yıl önceki yaşı x eksi t'dir. Mesela 2 yıl önceki yaşı 5 eksi 2. Yani birinde toplar birinde çıkartırsınız. Yaşları toplamı x olan n kişinin t yıl sonraki yaşları x artı n çarpı t. Çok karıştı değil mi arkadaşlar? Aslında burada ne anlatmak istiyor biliyor musunuz? Şunu anlatmak istiyor. Mesela yaşları toplamı şöyle ben sayılarla göstereyim. Yaşları toplamı diyelim. 10 olan mesela 3 kişi olsun ya da 15 olan 3 kişi olsun. Bunların t yıl sonra her birinin yaşı mesela 5 yıl sonra 5 yıl sonra diyelim. Her birinin yaşı 5, 5, 5 artacağı için toplamda 15 artar. Yani 10 artı 5 çarpı 3 kadar artar. Çünkü 5 yıl her biri için geçecektir. Bunlar kaç kişi? 3 kişi değil mi? O zaman her biri 5, 5, 5 toplam 15 artar. İşte burada bundan bahsediyor. Yani yaşları toplamına diyor 5 çarpı 3 ekle. Yani kaç kişi ise kaç yıl geçtiyse onları çarp oraya ekle demek istiyor. Önce sorsa bu sefer de çıkartacağız, bu kadar. Yani 5 yıl önce deseydi 10 eksi 5 çarpı 3 diyecektik. Böyle düşünebilirsiniz. Geçtim bir sonrakine. Zaten örnekleri yapacağız onlarla alakalı. X yaşındaki biri doğduğu yıldan T yıl önce doğmuş olsaydı arkadaşlar eğer siz önce doğarsanız, önce doğmuş olsaydınız daha büyük yaşında olurdunuz. Çünkü mesela 7 yaşındasınız, 5 yıl önce doğmuş olsaydı, yani 7 yaşındaki bir kişi 5 yıl önce doğmuş olsaydı 12 yaşında olurdu. Önce doğmak daha büyüktür. Mesela ben sizden muhtemelen büyüğüm. Ben sizden önce doğdum çünkü. Doğru mudur? Yaşça büyük olmam lazım. Yani kaç yıl önce doğduysanız o kadar daha büyüksünüz demektir. Kaç yıl sonra doğduysanız da o kadar küçüksünüz demektir. Mesela 10 yaşındaki bir eleman 2 yıl daha sonra doğmuş olsaydı, yani 2 yıl geç doğmuş olsaydı, 2 yıl sonra doğmuş olsaydı 8 yaşında olacaktı diyebiliriz. Yani çıkartarak buluruz. Geçtim. Bugünkü yaş ortalaması x olan n tane kişinin kaç kişi olursa olsun yaş ortalamasını vermişse eğer bir soruda kaç yıl geçiyorsa direkt yeni ortalamanın üzerine ekleyin gitsin.
Ne demek istiyorum arkadaşlar? Mesela yaşları ortalaması 15 olan 100 kişi olsun. Yaşları ortalaması diyorum bakın. Ortalaması 15 olan 100 kişi olsun. Bunların atıyorum 7 yıl sonra yaş ortalaması nedir diye sorduğunda 22 diyeceksiniz. Kaç kişi olursa olsun. Yaş ortalaması 22'dir. Bakın yaşları toplam demiyorum. Yaş ortalamasının üzerine direkt yılı ekleyebilirsiniz. Mesela yaşları ortalaması 15 olan 100 kişinin 5 yıl önceki yaş ortalaması nedir dediğim zaman buna da 10 diyeceksiniz. Yani 5 geriye gideceksiniz. Ortalama direkt üzerine eklenip çıkartılarak bulunur. Geçtim. Bir de şu önemli muhabbet var arkadaşlar. Nedir bu? O onun yaşına geldiğinde, o onun yaşında iken arkadaşlar. Şimdiki yaşları Eray ve Koray. Eray'ın yaşı X olsun, Koray'ın yaşı Y olsun. Eray Koray'ın yaşına geldiğinde, yani arkadaşlar Eray Y yaşına geldiğinde aradan kaç yıl geçer? Bunu şöyle basit bir mantıkla anlatmak istiyorum. Mesela Eray 20 yaşında olsun, Koray da 30 yaşında olsun. Eray Koray'ın yaşına geldiğinde, yani 30 yaşına geldiğinde aradan kaç yıl geçer biliyor musunuz? Tam 10 yıl geçer. Nasıl bulduk? Alttakinden üsttekini çıkartarak. 10 yılda Koray için geçtiği için, 10 yılda Koray için geçtiği için 30'un üzerine 10 eklediğimde demek ki Koray'ın yaşı kaçmış? 40. Aynı mantığı X ve Y üzerinde de güdeceğiz. Mesela Eray X, Koray Y idi. Eray Koray'ın yaşına geldiğinde, yani Y yaşına geldiğinde aradan kaç yıl geçmiştir? Y eksi X yıl geçmiştir. Yani alttakinden üsttekini çıkarttım. O halde Y eksi X yılda bunun için geçtiğinden dolayı üzerine toplayarak gidersem bu 2Y eksi X yaşında olur. Diğer mantık da aynı. Koray Eray'ın yaşındayken, yani Koray X yaşındayken burada ne yapacağız? Aynısı arkadaşlar. Bakın aradan kaç yıl geçmiştir? Alttakinden üsttekini çıkartıyorum. X eksi Y yıl geçmiştir. O halde bu X eksi Y yılda bunun için geçeceğinden dolayı X eksi Y üzerine ekleme yaptığımda 2x eksi Y yaşında olacaktır. Tabi bunlarla alakalı sorular çözeceğim ama ana mantıkta olay budur arkadaşlar. Geçelim şimdi soru çözümüne. Öğrendiklerimiz pekişsin arkadaşlar. Funda kardeşi Alev'den 6 yaş büyük. 3 yıl sonra yaşları toplamı 30 ise Alev şu an kaç yaşındadır? Şimdi bir Funda yazdım buraya. Bir de Alev yazdım. Funda kardeşi Alev'den 6 yaş büyükse Alev'e x dersem Funda x artı 6 yaşında olur. 3 yıl sonra bunun yaşına 3 eklersem x artı 9 yaşında olacaktır. Bunun yaşına da 3 eklersem bu da x artı 3 yaşında olacaktır. Ve yaşları toplamının 30 olduğunu söylemiş. O zaman bu ikisini topluyorum, eşittir diyorum 30. Toplayalım. 2x artı 12 eşittir dedim 30. 12'yi karşı tarafa eksi 12 olarak gönderdim. Dolayısıyla buradan 2x eşittir 30 eksi 12'den 18. Her tarafı 2'ye bölünce de x kaç gelecektir? 9. Alev şu anda kaç yaşındadır? Zaten Alev'e ben x demiştim. X'e 9 olarak bulduk. Hemen geçiyorum.
Şimdi İsmail ve Ayşegül'ün yaşları sırasıyla 2 ve 5 ile doğru orantılıdır demiş. İsmail dedim. Şuraya Ayşegül dedim. Yaşlarının 2 ve 5 ile doğru orantılı olması demek birinin 2x, diğerinin 5x olduğu anlamına gelir. İsterseniz K'yı da kullanabilirsiniz. 2K'ya 5K da diyebilirsiniz, fark etmez. Yaşları farkı 9. Arkadaşlar şimdi yaşları farkı 5x'ten 2x'i çıkartırsam eşittir 9'muş. Yani 3x eşittir 9'dan x'in kaç gelmesi lazım buradan? 3. Ayşegül şu anda kaç yaşında demiş? 5x yaşında. X yerine 3 yazarsam 5 çarpı 3'ten Ayşegül şu anda 15 yaşındadır deriz. Bu arada şunu da söyleyeyim. İki kişinin yaşları farkı asla değişmez arkadaşlar. Mesela benle sizin aranızda yaş farkı atıyorum 20 olsun. 80 yılda geçse, 90 yılda geçse, 3 yılda, 5 yılda geçse fark etmez. Yine aramızdaki yaş farkı aynı kalacaktır. Yani şu anda 20 ise 3 yıl sonra da 20'dir. 20 yıl sonra da 20'dir. Çünkü ben büyüdükçe siz de büyüyeceksiniz. Yani ikimiz de aynı oranda büyüyeceğiz. O yüzden yaşları farkı asla değişmez. Bunu da unutmayın. Geçtim bir sonraki soruya. 40 yaşındaki bir babanın 5 çocuğunun yaşları toplamı 20'dir. Şimdi baba diyorum. 5 çocuğunun yaşları toplamı. Bakın bunu kalıp olarak yazdım. 5 çocuğun yaşları toplamı kaçmış? 20. Baba kaç yaşındaymış? 40. Kaç yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olur? X yıl sonra. Şimdi x yıl sonra, bakın x yıl sonra diyelim. Babanın yaşı kaç olacaktır? 40 artı x. Peki çocukların yaşları ise 20 artı x derseniz hata yaparsınız. Çünkü 5 tane çocuk olduğu için her biri x, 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 x artacaksa toplamda 5x kadar artarlar. Ve son durumda bunların birbirine eşit olmasını istiyoruz. O halde bunu çözelim. X'i bu tarafa eksi x diye gönderdim. Çıkarttığım zaman kaç geldi burası? 4x. 20'yi bu tarafa eksi 20 diye gönderdim. 40'tan 20 çıkarsa 20. Her tarafı 4'e bölünce x'in buradan 5 gelmesi lazım. Neyi sormuştu bize? Kaç yıl sonra bu oran Evet tamam. Kaç yıl sonra dediği için ben zaten ona x yıl demiştim. Demek ki 5 yıl sonra bu dediği olay gerçekleşecektir. Geçtim bir sonraki örneğimize. Tuğba Efe'den 4 yıl geç, Ümit'ten ise 5 yıl erken doğmuştur. Bu ne demek? Tuğba diyelim şuraya, Efe diyelim. Bir de Ümit diyelim arkadaşlar. Şimdi Tuğba Efe'den 4 yıl geç doğmuşsa geç doğan kişi daha küçüktür. Ümit'ten 5 yıl erken doğmuş, o zaman Ümit'ten daha büyüktür. 5 yıl erken doğmuş çünkü. Ümit'e şimdi ben x dersem Tuğba x artı 5 yaşındadır. Çünkü Ümit'ten 5 yıl erken doğmuş. Daha büyük yani. Ama Efe'den de 4 yıl geç doğmuş. O zaman Efe x artı 9 yaşındadır. Efe daha büyüktür. 4 yaş daha büyüktür. Çünkü ondan daha 4 yıl geç doğmuş. Üçünün bugünkü yaşları toplamı hepsinin toplamına diyorum eşittir 35 ise buradan hemen x'i bulalım. X, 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 3x artı 5, 9 daha 14 eşittir diyorum 35. 14'ü eksi 14 diye attım. 3x ifadesi eşittir. 35'ten 14 çıkarttığım zaman 21 yapması lazım. Her tarafı 3'e bölünce de x'in buradan 7 olduğunu buldum. Bize kim soruyordu? Efe bugün kaç yaşındadır? Efe'nin yaşına zaten x artı 9 demiştik. O zaman 7 artı 9'dan Efe'nin yaşı şu anda 16'dır deriz.
Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Klasik örneklerle devam ediyor. Sonra yavaş yavaş dozu arttıracağız tabii ki. Şimdi Asım Bey bir sohbetinde kızım Tuana doğduğunda 21 yaşındaydım. Oğlum Kaan doğduğunda 29 yaşındaydım. Bu iki çocuğunun şu anki yaşları toplamı da 34'müş. Asım Bey'in bu sohbeti yaptığı gün Tuana kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar eğer soruları yazmazsak hiçbir şekilde soru ilerlemez. Yani şu şekilde Tuana, Kaan, işte bir de Asım Bey var değil mi? Bunları tek tek böyle yazmamız lazım. Şimdi tek tek bir daha soru okuyorum. Kızım Tuana doğduğunda 21 yaşındaydım. Yani Tuana 0 yaşındayken doğduğunda 0 kabul edilir. Asım 21 yaşındaymış. Tamam. Demek ki arada 21 yaş fark var. Oğlum Kaan doğduğunda 29 yaşındaymış. Şimdi Asım Bey 29 yaşında olabilmesi için aradan 8 yıl geçmesi lazım. Bakın 8 yıl geçmesi lazım. O halde 8 yılda Tuana için geçeceği için Tuana 8 yaşındadır. Kaan ise daha yeni doğmuş 0 yaşında. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Tuana ile Kaan arasında 8 yaş fark varmış. Bu iki çocuğun şu anki yaşları toplamı 34. Peki şu anki yaşlarına gelmedim ama x yıl sonra diyelim şu anki yaşımız 8 artı x olsun Tuana'nın yaşı. Kaan'ın yaşı x olsun. Şu anki yaşı x olsun. Asım Bey'in yaşı da 29 artı x'tir. Yani x yıl sonra bu şu anki yaşları olsun dedim. Ve bu yaşları neymiş? Bu iki çocuğun yaşları toplam 34'tür. Arkadaşlar şu iki çocuğun yaşları toplamı eşittir diyoruz. Ney? 34. Bu denklemi çözelim. Zaten şöyle birazcık aşağı ineyim. Aşağı tarafa doğru çözeyim. X, x daha 2x yapar. Artı 8 diyorum eşittir 34. 8'i karşı tarafa atarsam 2x eşittir. Bu eksi 8 diye gelecektir. Dolayısıyla 34'ten 8 çıkarttığım zaman kaç yaptı? 26. X eşittir buradan 13 gelmesi lazım. Bize kimi soruyor? Bu sohbet Asım Bey diyor bu sohbeti yaptığı gün Tuana kaç yaşındadır? Bu sohbeti yaptığı gün şu an demektir. Tuana da x artı 8 yaşında olduğu için 8 artı 13'ten toplamda 21 yaşındadır. Yani Tuana'nın şu anki yaşı 21'miş. Kaan'ı sorsa zaten Kaan 13'tür. Asım Bey sorsa üzerine bir 13 daha eklerseniz 29, 42 yapması lazım. Hemen geçtim ösym ne sorar demişiz. Merve, Sümeyye ve Eda ve İlayda'nın yaşları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. 3 kişinin yaşı aynı, diğerinin yaşı bunlardan küçüktür. Tamam. Merve ve Sümeyye'nin yaşları toplamı Eda ile İlayda'nın yaşları toplamından büyüktür. Bunu ben yazmak istiyorum ya. Merve artı Sümeyye büyükmüş kimden? Eda artı İlayda'dan. Peki böyle bir yorum Eda ve İlayda'nın yaşlarının toplamından büyüktür. Bu bizi nereye götürüyor biliyor musunuz? Şimdi üçünün yaşları aynı, bir tanesi küçük ya bunlardan. Demek ki küçük olan ya Eda ya da İlayda'dır. İkisinden biridir kesin. Çünkü küçük taraf bu taraf. O zaman şu ikisinin yaşları kesinlikle birbirine eşittir. Merve ve Sümeyye kesinlikle birbirine eşit. Devam edelim. Eda'nın yaşı, Sümeyye'nin yaşı birbirine eşitmiş. Eda ile Sümeyye birbirine eşitse şu an altını tik attığım kırmızılar var ya, bu üçü birbirine eşit. İlayda ise bunlardan en küçük olandır. Yorumu yaptım.
Merve'nin yaşı Sümeyye'nin yaşına eşittir. Merve Sümeyye eşit zaten. Sümeyye'nin yaşı İlayda'nın yaşına eşittir. İlayda en küçüktür. İlayda'ya eşit olamayız arkadaşlar. Merve'nin yaşı Eda'nın yaşından küçüktür. Merve Eda'dan küçük değildir, eşittir. Dolayısıyla bunlardan hangileri doğrudur demiş. Yalnız bir ifadesi doğrudur arkadaşlar. O da A seçeneği olacak. Umarım burası da anlaşılmıştır. Yorum sorusu yani ufak bir basit yorum sorusu. Geçtim. Şimdi şu tarafa gelelim. Yine ösym ne sorar demişiz. Aşağıda vefat etmiş iki kişinin mezar taşları gösterilmiştir. Ahmet Yaş ve Ali Yaş. Ölüm yılı 1980, diğerinin gözükmüyor. Ali Yaş'ın mezar taşı zaman içinde tahrip olduğundan ölüm yılının son iki hanesi silinmiş. Ahmet Yaş 1940 yılında doğmuş. Ali Yaş'tan hayattayken 12 yaş daha büyükmüş. Ali Yaş 47 yaşında vefat ettiğine göre şu eleman 47 yaşında vefat etmiş. Sonra demişti burada Ahmet Yaş 1940 yılında doğmuş. 1940 yılında doğmuş bir kişi 1980'de ölmüşse toplamda 40 sene yaşamış demek. Yani 40 yaşına kadar yaşamış, sonra vefat etmiş. Ve demiş Ali Yaş'tan hayattayken 12 yaş daha büyüktü. Ali'den 12 yaş daha büyükse arkadaşlar, Ahmet 1940'ta doğmuşsa Ali 1940'ın üzerine 12 eklersem 1952 yılında doğmuştur demektir bu. 1952'de. Peki 47 yaşında vefat ettiğine göre doğum yılı belli 1952. 47'yi de üzerine eklersem vefat ettiği yılı bulurum. Ekliyorum 9, 9, 9, 1. Yani 1999 yılında da Ali Yaş vefat etmiştir. Demek ki orada silinen rakamın 99 olması lazım. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar burası da. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi bu sorumuzda Ahmet, Bekir ve Can'ın yaşlarıyla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Ahmet olmaz ise diğerlerinin yaşlarının aritmetik ortalaması 19'dur. Ahmet doğduğunda Bekir 9 yaşındaydı. Can olmaz ise diğerlerinin aritmetik ortalaması 15 oluyor. İyice karışıyor arkadaşlar. Adım adım yazmamız lazım. Şimdi Ahmet'in yaşına X, Y, Z dedim, tamam mıdır? Hatta niye X, Y diyelim? Direkt baş harflerini verelim ya. A, B ve C diyelim. Ahmet olmazsa diğerleri yani Bekir ve Can'ın yaşlarının aritmetik ortalaması B artı C bölü 2 eşittir 19. Yani içler dışlar çarpımı yapacak olursam B ile C'nin çarpımının 38 olduğunu söyleyebilirim. Bu 1. 2. Ahmet doğduğunda Bekir 6 yaşındaydı. Ahmet doğduğunda Bekir 6 yaşındaysa Bekir Ahmet'ten 6 yaş daha büyüktür. Yani A'nın üzerine 6 eklersem bu B'ye eşittir demektir arkadaşlar. Bunu da kenara not olarak yazdım. Tamam. Bunu da kenarda yazdım.
Can olmaz ise diğerlerinin aritmetik ortalaması 15. Can olmazsa, şimdi Can'ı elediğim zaman Ahmet'le Bekir kalıyor. Bunların aritmetik ortalaması 2 kişi olduğu için 2'ye böldüm ve 15. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam da A ile B'nin toplamının 30 olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, bu da kenarda dursun. Bize neyi soruyor burada ya? Bu bilgiye göre Can kaç yaşındadır? Yani C'yi soruyor bize. Dolayısıyla benim bu verilen bilgilerden, bakın arkadaşlar verilen bilgilerden şu B yerine A artı, bakın B yerine A artı 6 yazabilirim. Yazıyorum. A artı 6 artı C eşittir 38'miş. 6'yı karşı tarafa eksi 6 diye göndersem A ile C'nin toplamını ben buradan 32 olarak bulurum. Peki başka ne vardı burada? A ile B'nin toplamını da 30 olarak bulmuştum. Peki ben buradaki B yerine de, bakın buradaki B'yi siliyorum. Aslında direkt bunu yapsam A'yı bulurdum, doğru. Bakın A artı B yerine A artı 6 yazdım. Eşittir 30 diyorum. 6'yı karşı tarafa atınca 2A eşittir. Eksi 6 diye gittiği için 24 yapacak. Her tarafı 2'ye bölünce de A'nın 12 olduğunu söyleyebiliriz buradan. A'mız 12 ise şunu götürüp yerine yazıp karşı tarafa eksi 12 diye gönderiyorum. Dolayısıyla C sayısı buradan 32'den 12 çıktığı zaman 20'ye eşittir deriz. Can demek ki şu anda 20 yaşındaymış. Biraz karışmış olabilir arkadaşlar ama benden sonra videoyu tekrar izlerseniz ben daha iyi oturacağını düşünüyorum. Aritmetik ortalamanın zaten ne olduğunu biliyoruz. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Hasan ile Hüseyin'in bugünkü yaşları toplamı 48'dir. Hasan Hüseyin'in yaşındayken, şimdi bakın arkadaşlar bunu hemen yazalım. Şuraya Hasan yazıyorum, şuraya Hüseyin yazıyorum. Bunların yaşlarını bilmediğim için bunun yaşına X diyorum, bunun yaşına Y diyorum. Hasan ile Hüseyin'in bugünkü yaşları toplamı, yani X ve Y'nin toplamını 48 olarak yazdım. Hasan Hüseyin'in yaşındayken demiş. Hasan Hüseyin'in yaşındayken, yani Y yaşındayken aradan kaç yıl geçmiştir? Alttakinden üsttekini çıkartıyorduk değil mi? Y eksi X yıl geçmiş. Peki Y eksi X yıl da bunun için geçer. Üzerine eklersem burası kaç yapar? 2Y eksi X yapar. Tamam. Geldiğinde demiş Hüseyin 6 yaşındaymış. Yani şunun 6'ya eşit olduğunu söylemiş. Ben bunu hemen götürüp şunun altına yazmak istiyorum. Çünkü taraf tarafa toplamayla buradan x'i ve y'yi bulurum. Bakın 2y eksi x'i 6 buldum. Onu götürdüm. Diğerinin altına yazdım. Peki ben bunu taraf tarafa toplasam x'ler birbirini götürür mü? Götürür kesinlikle. 2y, y daha kaç yapacaktır? 3y eşittir diyorum. 48, 6 daha 54. Her taraf 3'e bölünce y eşittir 1 kere 24'te 8 kere, yani 18 olması lazım. Kimi soruyor bize? Hasan bugün kaç yaşındadır diye sormuş. Hasan'ın yaşı zaten x'ti. X ile y'nin toplamı da 48 olduğu için diyorum ki x artı 18 eşittir 48'den 18'i karşı tarafa atarsam x eşittir 30'dur. Demek ki Hasan'ın yaşı şu anda 30. Hüseyin'in yaşı ise 18'e eşittir. Hani o onun yaşına geldiğiyle alakalı klasik bir örnek arkadaşlar.
Hemen geçtim bir sonraki sorumuza. ösym ne sorar? Bence bu soru çok güzel bir soru arkadaşlar. Bunu iyi takip edin. Şimdi aşağıda iki farklı gezegen ve bazı zaman ölçü birimleri verilmiştir. Mesela Mars'ta bir yıl 6 aya denk geliyormuş ve bir ay 45 günmüş. Jüpiter'de bir yıl 12 ay, bir ayda 15 güne denk geliyor. Diğer zaman ölçüleri birbiriyle aynıymış. Buna göre Jüpiter'de 57 yaşında olan bir canlı, bakın Jüpiter'de arkadaşlar 57 yaşında olan bir canlı diyor. Mars'ta kaç yaşındadır diye sormuş. Ya şöyle düşünelim mesela. Hani çocuklar ilk doğduğunda işte şu kadar günlük falan filan derler ya arkadaşlar. Biz gün hesabından gitsek. Yani burada mesela 1 yıl 12 ay değil mi? Her ayda 15 günse 12 çarpı 15'ten, bakın 12 çarpı 15'ten 1 yıl 180 gündür. Yani çarpma gerek yok ama 1 yıl 180 gün. Peki 57 yıl geçiren bir kişi burada toplamda 57 çarpı 180 gün geçirmiştir. Doğru değil mi? 57 çarpı 180 gün geçirmiş. Şimdi yan tarafa gelelim. Mars'ta 1 yıl 6 ay, her ayda 45 gün ise 6 ile 45'i çarparsam, çarpıyorum 0, 24, 25, 26, 27, 270, yani 1 yıl 270 gün demekmiş. Peki benim sorum şu. 57 çarpı 180 gün Mars'ta kaç güne denk geliyor? Yani kaç yıla denk geliyor? Zaten o kaç yıla denk geldiğini bulursam aslında bu canlının Mars'taki yaşını bulmuş olurum değil mi ya? O zaman arkadaşlar 57 çarpı 180 günü 270 güne bölersem o canlının Mars'ta kaç yıl geçirdiğini bulurum. Bunu da hemen alt alta yazıp sadeleştireceğim. Sıfırlar gitti. 9'a böldüm 3, 9'a böldüm 2, 3'e böldüm 1. Şunu da 3'e böldüğüm zaman 19. 19'la da 2'yi çarparsam 38. Demek ki bu canlı Mars'ta 38 yaşına denk geliyormuş. 38 yıla denk geliyormuş yani. Bence çok güzel bir örnek arkadaşlar. Geçtim bir sonrakine. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. Oğlu doğduğunda 27 yaş olduğunda bir babanın demiş. Şimdi baba ve oğul var. Baba X yaşında ise oğlu X yaşındaysa baba 27 artı X yaşındadır. Neyse. Bir babanın bugünkü yaşı, onlar zaten söylemiş, özür. Bak sorunun devamını okumadığım için hemen okuyalım. Babanın bugünkü yaşı AB'ymiş. Çocuğun bugünkü yaşı da BA'ymış. Peki babayla çocuk arasındaki yaş farkı kaç? 27. O ondan 27 yaş büyükse çocukların ve babanın yaşının farkı 27'dir. Dolayısıyla bu ikisini çıkartmak, çözümleme olayını biliyorsunuz. Sayı basamakları konusunu işlemiştik. Bunu çözümlersem burası 10A artı B demek. Eksi. Bunu da çözümlersem burası da 10B eksi A demektir. Eksiyi dağıttım. Eşittir 27'ymiş. Dolayısıyla 10A'dan 1A'yı çıkartırsam 9A. B'den 10B'yi çıkartırsam 9B eşittir diyorum 27. Her tarafı 9'a bölersem A eksi B farkı buradan 3'e eşittir. Her tarafı 9'a böldüğün zaman A ile B'nin farkı 3'tür. Baba bugün en az kaç yaşındadır demiş. Şimdi bu A'ya ve B'ye 0 veremeyeceğimden dolayı bunlar iki basamaklı sayılar ya. O zaman benim burada verebileceğim en küçük sayı 4 eksi 1'dir. Yani normalde 3 eksi 0 da verebilirdim ama 4 eksi 1'i verdim. 4 eksi 1 de zaten A'nın 4, B'nin 1 olduğu anlamına gelir. Yani baba toplamda 41 yaşındaymış. Şu anda babanın en küçük, en az kaç yaşındadır? 41 yaşındadır deriz. Evet arkadaşlar, umarım burası da anlaşılmıştır. Şimdi burayı da bir geçelim. Yine bir ÖSYM ne sorar demişiz. Aşağıda Eray, Selim ve Zeki isimli 3 arkadaşa ait bir WhatsApp yazışması gösterilmiştir. Selim demiş ki ben Zeki'den 5 yaş büyüğüm. Eray da Selim ben senin tam 2 katı yaşındayım. Zeki demiş ki bunu bir yazayım ya, bu adım adım yoksa karışacak. Selim, Eray ve Zeki demişiz arkadaşlar. Ben Zeki'den 5 yaş büyüğüm demiş Selim. Ben Zeki'den 5 yaş büyüğüm. Zeki'ye x dersem bu x artı 5 yaşında olur. Tamam. Eray demiş ki Selim ben senin tam 2 katı yaşındayım. Yani tam Selim'in 2 katı kaç yapar? 2x artı 10 yapar. Demek ki Eray da bu yaştaymış. Zeki ne demiş? Eray 8 yıl sonra senin yaşın benim yaşımdan 12 fazla olacak. 8 yıl sonra Eray'ın yaşı 2x artı 18'dir. Zeki'nin yaşı x artı 8'dir. Senin yaşın benim yaşımdan 12 fazla olacaksa eşittir diyorum ama buraya da artı 12 diyorum. Benim yaşımdan 12 fazlasına eşit olacak demiş. Şimdi bu denklemi çözelim. X'i bu tarafa eksi x diye atsam 2x'ten x'i çıkartırsam x kalır eşittir. 18'i de bu tarafa eksi 18 diye gönderiyorum. Şu ikisinin toplamı 20 yapar. 20'den 18'i çıkartırsam x buradan 2'ymiş. Bu yazışmalara göre Selim'in kaç yaşındadır demiş. Selim x artı 5 yaşındaydı. X'i de 2 bulduğuma göre 2 artı 5'ten Selim şu anda 7 yaşındadır deriz. Hemen geçtim bir sonraki örneğimiz arkadaşlar. Şimdi A ve B'ler pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Hasan'ın şimdiki yaşı ile Erhan'ın şimdiki yaşı birbirine eşittir. Ama onların ne olduğunu bilmiyorum değil mi? A eksi B yıl önceki yaşları şöyle bir şeymiş. Mesela Hasan'ın A eksi B yıl önceki yaşı buysa şu anki yaşı üzerine A eksi B ekleyerek bulunur. Doğru mudur? Mesela 5 yıl önceki yaşı diyorsa üzerine 5 eklersen şimdiki yaşını bulursun gibi düşün. A eksi B yıl önceki yaşı olduğu için ben bunun üzerine A eksi B'yi ekliyorum. Hasan'ın şimdiki yaşı 5A artı 2B artı 1'e eşittir. Geldim. A artı B yıl sonraki yaşı, mesela Erhan'ın bu kadar yıl sonraki yaşı buysa A artı B'yi ben bundan çıkartsam Erhan'ın şimdiki yaşını bulurum. Yani mesela 6 yıl sonraki yaş diyor ya. O zaman 6 yılı çıkartırsan şimdiki yaşını verir gibi düşün. A artı B'yi çıkartıyorum ama çıkartma yaparken her zaman yaptığım gibi parantezli yapıyorum. Parantezli yazıyorum. Dolayısıyla bunu yapalım. 7A artı B artı 1 eksi A eksi B. Onu da şuraya yazacağım yaşını. 7A'dan A çıkarsa 6A.
B'ler birbirini götürür, bir tane artı 1 kalır. Bakın B'ler birbirini götürdü, bir tane artı 1 kaldı. Tamam, Erhan'ın yaşını da buldum. Şimdi şimdiki yaşları birbirine eşitse bu ikisini ne yapmam lazım? Eşitlemem lazım. Eşitleyelim o zaman. 6A artı 1 eşit olmalı 5A artı 2B artı 1'e. Şu birler zaten bakın birbirini götürdü. 5A'yı bu tarafa eksi diye atınca burada A kalacak. 6A'dan 5A çıkarsa A kalacak. Eşittir diyorum 2B. Tamam, A eşittir buradan 2B geldi. Bize neyi sormuştu burada bu arada? A ile B'nin toplamını sormuş. Büyük A ile büyük B. Yani şu andaki. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim şuraya A yerine 2B yazalım. Bu toplam en az kaçtır bulmam lazım. Biraz uzuncaymış. Ama şöyle yapmam lazım benim. Şimdi Erhan'ın şu anki yaşı neydi? 6A artı 1'di değil mi? Ben A gördüğüm yere 2B yazarsam, A gördüğüm yere her yerde bakın A gördüğüm her yerde 2B yazacağım. Tek cinse çevirmeye çalışıyorum şu anda soruyu. Bunun toplamı 12B artı 1'dir. Yani Erhan'ın şu anki yaşı 12B artı 1 ise A eksi B yıl önce bunu çıkartmam lazım. Hatta şurada da A yerine 2B yazacak olursam 2B'den B'yi çıkartırsam B yıl önceki demek istiyormuş bu. Hatta şuraya da yazacak olursam mesela 2B'yi 2B B daha 3B. Demek ki burada 3B yıl sonraki yaştan bahsediyor. Şimdi tekrar dönüyorum. Erhan'ın şu anki yaşı kaç? 12B artı 1 değil mi? Peki B yıl önceki yaşı nedir? Bundan B çıkartacaksın. B çıkartırsam 11B artı 1. Bitti. Geldim Hasan. Hasan'ın şu anki yaşı bakın 2B'yi buraya yazarsam 10B. 2B daha 12B artı 1. Yani Hasan'ın şu anki yaşı 12B artı 1. Zaten aynısı olmak zorunda, birbirine eşitti ya. Peki şu anda B'yi bulmak için de kaç yıldı? 3B yıl sonraki yaşını bulacağım. 3B yıl sonra bu da 15B artı 1'dir. Bunu da yazmış oldum. A'yı ve B'yi buldum arkadaşlar. Bize A ile B'nin toplamını soruyor. Tamam, hemen yapalım. A'mız 11B artı 1. Bu da 15B. İkisini toplarsam 26B artı 2'dir. Bunun en küçük değerini soruyor. Burada A ve B arkadaşlar birer pozitif tam sayı olduğu için B'nin alabileceği en küçük değer 1'dir. 26, 2 daha 28 yapar. Soruyu çözerken yoruldum arkadaşlar. Yani çok uzunmuş, uzunmuş ya. Ben bunun bu kadar olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Daha önce çözmemiştim. Gerçekten işlemsel olarak çok uzun bir soruymuş. Şu an sizin avantajınız ne arkadaşlar? Videoyu tekrar başa alıp tekrar izleyebilirsiniz benim dediklerimi. Yani işlem hatası yapmadım zaten. Sonuç geldi. Ama ifadelerin karıştığını biliyorum arkadaşlar. Ama onu biraz daha böyle bir yavaş çekimde alın, tamam mı? Hızlandırmayın da videoyu arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle bir daha dinleyin ne anlattığımı. Şimdi ben tekrara girmeyeceğim tabii ki videomuz uzamasın diye ama siz en azından geriye alıp tekrar bir dinleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu uzun bir soruymuş. Yani ben bu kadar uzun olduğunu bilsem bu soruyu almazdım açıkçası. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Yani işlemsel bir soru ya açıkçası. Neyse geçelim hadi bakalım. Şimdi Başka hangi sorumuz var? Evet, başka da sorumuz yokmuş. Evet, son soruyu böyle uzun bir soruyla kapanış yapmışız arkadaşlar aslında. Tamam. Sevgili arkadaşlar, yaş problemleri dediğim gibi kolay bir konudur. Bazen böyle işlemsel olarak uzuyor ama garanti sorunun geldiği yerlerden bir tanesidir. Buradan soru kaçmaz. Soru bankalarından şu anda herhangi bir yaş problemini açın. Oradan tamamen tarayın. Ödev mahiyetinde çözün. Bence bu konu çok iyi oturacaktır. Yani bu konu arkadaşlar, bu son soruya aldanmayın, tamam mı? Son soru birazcık uzun denk gelmiş artık. Onu bilemedim yani o kadar uzun olacağını. Problem yok. Benden sonra hani videoyu geriye sarıp bir daha izleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki problemde görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.